Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben Eda Demirden ve bugün senin için ince bir bel için neler gerekiyor, hangi supplementleri kullanmalısın ve nasıl bir inceltici kemer tercih etmelisin onları konuşmak istiyorum. Ve sana kendi kullandığım ürünleri göstermek istiyorum. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. İlk kullanman gereken ürün CLA. CLA biliyorsun aspir yağıdır. Aspir yağı ile ilgili istersen internetten biraz araştırma yapabilirsin. Ben CLA'yı günlük yaklaşık 4 kapsül kullanıyorum. Eğer istersen 1 veya 2 ile başlayıp 4'e kadar sen de çıkabilirsin. CLA'dan son derece memnunum ve hiç kesmedim. Şöyle söyleyeyim, CLA'nın gerçekten inceltici bir etkisi var ve CLA'yı kullanmaya başladıktan sonra zaten etkilerini sen de fark edeceksin. Ve kardiyolarını yapmaya devam et. Beslenmeni de tabii ki buna göre düzenlemen gerekiyor. CLA bunun için iyi bir takviyedir. Eğer CLA'yı kullanmaya karar verirsen Hardline'in CLA'sını mutlaka incelemeni tavsiye ederim. Çok kapsamlı bir ürün ve CLA'dan çok memnun kalacağına eminim. Çok kapsamlı bir ürün ve CLA'dan çok memnun kalacağına eminim. İkinci kullanman gereken ürün BURNER olacaktır. Burner'ın özellikle tok tutma gibi bir etkisi var. Burner'ı ben günlük yaklaşık 1 adet kullanıyorum ama eğer istersen Burner'ı günlük 2 adete kadar kullanabilirsin. Burner'ın da tok tutma özelliği olduğu için senin yeme alışkanlıklarını biraz daha düzenleyecektir ve özellikle gece atıştırmalıkların varsa BURNER sayesinde bunların önüne geçebilirsin. Üçüncü olarak sık sık kullandığım ürünlerden bir tanesi de L-karnitin. L-karnitin hakkında senin de birçok şey duyduğuna eminim. L-karnitinin şöyle bir özelliği var. L-karnitin nabzının biraz daha yükselmesine yardımcı olacak ve kardiyolardan daha fazla etki almanı sağlayacak. L-karnitin sayesinde daha hızlı bir şekilde kilo verebilir ve daha hızlı bir şekilde detaylanabilirsin. Bu yüzden L-karnitini mutlaka atlamamanı tavsiye ederim. Özellikle kardiyolarında inanılmaz bir kurtarıcın olacaktır. L-karnitin içerisinde 3000 mg L-karnitin, 500 mg beta-alanin, 500 mg taurin, 100 mg kafein, 16 mg vitamin B3 ve 3 mg da vitamin B6 var. Gerçekten son derece kapsamlı bir ürün ve inanılmaz memnun kalacağına eminim. Ve bunların yanı sıra sürekli kullandığım ve yanımdan hiç eksik etmediğim bir ürünüm var. Bu Team USA'in bel kemerleri. Bu bel kemerleri sayesinde belini daha da inceltmen mümkün olacaktır. Bunu şu şekilde kullanıyorum. Belime şu şekilde oturtuyorum ve ardından bu şekilde oturtarak kapatıyorum. Sonrasında bir tarafını önden, diğer tarafını da onun üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde bel kemerini konumlandırabilirsin. Son derece kolay bir kullanımı var ve bu şekilde bele oturuyor.
Gördüğün gibi kullanımı son derece basit ve kullanışlı. Ben bu bel kemerlerinden oldukça memnunum. Eğer almak istersen aşağıya linkini bırakıyor olacağım. Mutlaka bu bel kemerlerini incelemeni tavsiye ediyorum ve aşağıya linkini bırakıyorum. Görüşmek üzere.